Evet, beklenen maça geçelim. Ronaldo'nun maçı, Manchester United, Newcastle maçı. Tuna.
Evet, Ronaldo selam çaktı herhalde. Maç öncesi klipler, maç içinde sadece Ronaldo'dan bahsedilmesi devamlı, kameraların sürekli onun üzerinde olması. Belki benim takımımda yok diye aşırı ilgimi çekiyor ama sanki Ronaldo tek başına sahaya çıkmış gibi bir hava vardı. Ama adamın hakikaten yarattığı aurada, böyle etrafın, etrafıyla beraber oluşturduğu aurada hakikaten öyle çok etkileyici bir süperstar izledik. Maçtan sonra Newcastle'ın hocası da benzer bir şekilde zaten sahada bir kişi vardı süperstar, o da oydu dedi. Hakikaten eğer öyle bir oyuncu varsa elinizde, öyle bir ortamın içerisinde büyüyor, ortamı da büyütüyor. Dolayısıyla Premier Lig'e geldiği için çok mutluyum. Yani Lukaku'nun gelişinden sonra daha büyüğü de gelmiş oldu üstüne. Gerçekten bizim için heyecan verici. Maçla alakalı çok uzun uzun teknik bir şey konuşmayacağım. Aralıksız denedi United. Çok fazla orta yaptılar. Newcastle'ın geriye en başta çok yaslandığını gördük. Zaten bir türlü açamadı da, çok kaleci hatasından gelen ve Greenwood'un beklenmedik anda attığı şutla, kalecinin sektirdiği topla Ronaldo iyi konum alıp bir anda hızlanarak patlayıcı bir şekilde kalenin içinde buldu kendini bir anda ve golü attı. Onun dışında bu aslında biraz da eleştiri Manchester United tarafına. Çünkü bu kadar çok orta yaparak aramaları, ceza sahası içinde kalabalık, bu kadar yetenekli ayaklara rağmen kalabalıklaşmakta zorlanmaları, devamlı son topa böyle eveleyip gevelemeleri, bir türlü gidememeleri sanki bana yeterince taktikleri, planları yokmuş gibi bir hissiyata gark etti beni diyeyim. Öyle bir şey hissettirdi. Dolayısıyla bu beni rahatsız etti.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Çok güzel, bunun üzerine konuşuruz. Ya işte ilk yarı biterken gelen gole de o açıdan üzüldüm. Yani Ronaldo'nun gol atmasını istiyordum. Hani böyle bir şey yaşamak, tanık olmak hoşuma gidecekti çok. En azından bunu görmüş olduk dedim. İkinci yarıda, ilk yarıda da var. Almiron'un driblingi ve ikinci yarıdaki etkili oyunu benim çok ilgimi çekti ama bir F P L adayı değil. Manquillo'nun golü güzel oldu. O da arkadaşlarımızla yani beraber de aslında konuşurken söyledim. Oyunun en pahalı oyuncusunun attığı gole oyunun en ucuz oyuncusunun attığı golle karşılık vermiş oldu Newcastle. Şu anda yüzde yedi seçilme oranı var. Yani oynayan bir defans oyuncusu dört milyon değeri olduğu için yüzde yedi tarafından seçilmiş ama bugün muhtemelen çok fazla yedektir. Yani yüzde yedi aşağı yukarı yedi yüz bin civarı seçilim var demektir diyebiliriz. Herhalde yedi yüz binin beş yüz elli bini, altı yüz bini yedek bırakmıştır Manquillo'yu ama yedi sekiz puan almış oldu. Attığı golle de beraber. Ee, onun dışında o golün asistini de Newcastle'ın en çok seçilen ikinci oyuncusu olan Maximin yaptı. Dolayısıyla hani o tarafı hani maçı bir bire getirirken F P L'ciler açısından bir heyecan yaratabilecek bir durum vardı. Newcastle'ın işi zor. Wilson yok. Kaleci tercihleri bence değişecektir bu haftadan itibaren. Çünkü döndü artık Darlow. Dubravka'nın daha yolu uzun.
Hani bu maçı böyle Newcastle üzerinden anlatmak ne kadar doğru bilmiyorum, biliyor, bilmiyorum ama sözü size vermeden önce o tarafı toparlayayım dedim. E, dolayısıyla hani Newcastle'dan biraz uzak duracağız. Willock'u çok beğendim. Defansif katkısı da çok yüksekti. Enerjisini de çok yüksek buldum. Newcastle konsantreydi. Öteki taraftan F P L'de de işte Fernandes'in mükemmel golü, Pogba asist yaptı, Greenwood asist yaptı, Shaw asist yaptı, Ronaldo'nun dublesi var. Herkesin yüzü güldü. Yani Manchester United'da yüzde on beşin üzerinde seçilen dört oyuncu var. Bu dört oyuncunun tamamı da return vermiş oldu. Newcastle'da iki oyuncu var, biri yedi, biri beş. İkisi de return vermiş oldu. F P L'ciler açısından hakikaten şahane bir maçtı. İzlemesi de keyifliydi. Fakat United'ın kadro kalitesine rağmen kat etmesi gereken yol bence çok uzun.
İsmet sen devam et.
Yani United'la ilgili tabii ki ya Tuna'ya çok katılıyorum. Tuna zaten diyor şu anda ligin herhalde United için diyorsun değil mi? Ligin en iyi kadrosu şu an orada. Oyuncu kadrosu.
Kadro için demiyorum, en iyi on bir için diyorum. Yani en iyi on biri, evet, yani en iyi kadro şimdi Chelsea'nin kadrosu çok iyi.
En iyi on bir. Doğru.
Yani Chelsea tamamen ikinci bir on bir çıkabiliyor.
Ama ilk on bir için ya zaten bu maçta zaten dizilişe baktığın zaman Ronaldo, Bruno Fernandes, Sancho, Greenwood, arkalarında Pogba,
Tabii tabii yani.
Pogba, Matic.
yani Matic aynen, hadi, hadi Matic saymıyorum çok ofansif değil diye ama yani şu
Matic. O vallahi say say yani o Chelsea sezonu acayip yani Matic bence Fred'le Matic arasında da çok büyük fark oluyor. O yüzden say yani çok bence etkili.
ya zaten sonra Van de Beek falan da giriyor. Henüz Premier Lig'de doğru düzgün göremedik ama çok acayip yetenekler kulübede de var. Her neyse ama maça başlarken maç otuz sekiz sıfır bitecekmiş gibi bir hava vardı. Yani Newcastle için ben çok üzüldüm.
Öyle öyle öyle.
Yani onu görüyorsun, Ronaldo ilk on birde adı yazılmış. O var bu var falan. Yani onlarca gol olacakmış gibi bir hava vardı. Newcastle bence çok iyi de direndi yani. Newcastle tarafından ben zaten sezon başında da söyledim bu sene çok beğendiğimi. Hoş Callum Wilson konusunda sıkıntı var şu anda ama eksiklik yaşamazsa ligi ilk yarıda, tablonun ilk yarısında bitirebilecek bir potansiyel olduğunu düşünüyorum Newcastle'ın. Hem Willock tarafı, işte Allan Saint-Maximin yine çok formda vesaire. O taraf öyle.
Mükemmel.
Ama United'la ilgili şunu söyleyeyim ben de. İlk on birde diyebiliriz, kadroda diyebiliriz. Bence ikisi de gider. Menajer kalitesi bölü kadro kalitesi oranı en düşük takım Manchester United. Bence böyle.
Ya katılıyorum. Yani Solskjaer'in bu kadar bariz şekilde farklı olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Fakat bu defa yani bugün de tekrar izlerken Newcastle'ı açmakta zorlanışları, oyuncuları böyle çaresiz gördüm çok. Ya Pogba'nın top ayağına geldiği zaman dördüncü golde de bariz şekilde gördük onu. Üçüncü golde de hani asist yaptı ama dördüncü gol gibi değil yani dördüncü golde hakikaten bir çocuk parkına gitmiş, top ayağına gelmiş de çocuklarla oynuyor gibi bir havası oluyor. Çok büyük görünüyor yani her şeyle, yeteneğiyle, fiziğiyle. Abi şimdi elinde Pogba var ya.
İşte Bruno Fernandes var. otuz metreden bir anlık bir boşlukta iğne deliğinden geçiyor topu. Ronaldo var vesaire. Şimdi bakıyorum çocuklar çocuk hakikaten hissiyatım böyle oldu yani Manchester United açısından. Çocuklar bana çaresiz göründü. Yani lan ne yapsak acaba der gibi bir halleri vardı. Allah'tan hani bir uzun şut gol peşinden Ronaldo ikinci golü atarken yani bir bir olduktan sonra gitti dedim maç. Yani dönmeyecek. bir bir herhalde böyle kilitlenecek maç. Allah'tan orada şov bir anda o half space'ten iyi bir dribbling, güzel bir ara topu, stoperle sağ bek arasında Ronaldo koşusu ve iyi bir şut ki bence onu da iyi bir kaleci yemez. Orada iki bir olduktan sonra zaten bir anda Newcastle düştü. O yüzden yani teknik direktör farkı burada görülmeliydi. Göremedik.
Ya zaten bir de şöyle bir durum oluyor.
Evet.
Ben o şeyleri görürken onların yine ben saha içi doğaçlamalar olduğunu hissediyorum mesela. Yani şova oraya git dememiştir gibi geliyor bana. Hani ya da yani genel bir kere söylemiştir. Veya maç içerisindeki bir müdahale değilmiştir gibi hissediyorum her şeyden önce. Çünkü orada şov topu ayağına aldığı zaman ben de gördüm o boşluğu.
Evet.
Oraya gidilirdi zaten. Kim olsa oraya giderdi. Öyle bir durum oldu.
Tabii.
Yani
Conte falan olsa şimdi şu takımın başında diye insan hayal ediyor tabii.
ya maalesef çok kötü ve United'ın sezon başından beri bütün maçları böyle. Sezon başından beridir e, bütün maçları yetenekle açıyorlar. Greenwood bir yerden olmadık bir şut çıkarıyor. İşte geçen maçta golü öyle attılar. Ya geçen hafta ya ondan önceki hafta.
Tabii.
Bu hafta yine Greenwood şutu çıkardı.
Evet, evet, evet.
Kaleciden sekeni Ronaldo tamamladı vesaire. Dolayısıyla hep böyle bir hikayeyle açılıyor. E, bu demek değildir ki Manchester United zirvede olamaz. Tabii ki ama Solskjaer büyük bir handikap.
Evet.
Evet, inceden yaptığımız bir Solskjaer eleştirisiyle bu maçı kapatalım.
Evet, partiyi kutlatmadı ama ya. Yani maç dört bir olmasına rağmen öyle bir şey olmadı yani. Şöyle bir parti kutlayalım olmadı. Ben Chelsea Aston Villa maçından çok daha fazla zevk aldım.
Abi o menajer abi şimdi o yani geliriz.
Yani olabilir.
İki tarafta da ama. Karşılıklı değil vallahi.
İki tarafta da tabii.
Aston Villa da çok iyiydi. <laughs>
Evet, sıradaki maçımız geçelim.
Tamam Emin geç ya. Daha <laughs> geç.
Yeterince konuştuk. Hafta içindeki programlarımızda da, e, Manchester United Ronaldo'yu yeterince konuştuk bence.
Evet, evet.
Bir sonraki maça geçelim. Southampton West Ham maçı. İsmet, seni dinleyelim.
Kara bahtım, kör talihim. Ya şimdi <laughs> bu milli ara başlamadan önce biliyorsunuz ben üç haftadır Antonio'suz oynuyorum. Ben Rahma'sız oynuyorum ve mahvoldum. Ve almamaya direndiğim süreçte de üç hafta boyunca direndiğim süreçte de işte Antonio çok sakatlanıyor. Yani bu üç maçta dört gol değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet, evet doğru.
Doğru, doğru.
üç maçta dört gol, yani bu ne kadar böyle devam edecek? Antonio zaten kırılgan bir oyuncu vesaire deyip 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 ama en sonunda adamın fiyatı artık sekiz milyona dayanacak olunca, fiyat artış beklentisi olunca milli aranın başında aldım.
Ki iki kere de fiyatı arttı aldığımdan beri. Daha maç oynanmadan. Büyük ihtimalle de bu gece satacağım şu anda bu videoyu çektiğimiz gece fiyatın düşme beklentisi artarsa bakacağız ona. Yani alırken de hep bir içimde korku vardı ve nihayet ben aldım ve patladı. Öncelikle bütün Antonio sahiplerinden özür dileriz. Kırmızı kartla <laughs> çıkmış durumda. United maçında kaçıracak böylece. Yoksa aslında hani İngilizcesinden direkt çeviri yaparsak fikstür geçirmez bir oyuncu. Yani rakip kim olursa olsun gol atma ihtimali olan bir oyuncu. O yüzden Antonio her zaman takımlarda kalabilirdi. Fakat maalesef şu anda yok. Ee, West Ham'a bakışımda da aslında bir tık geri adım atıyorum. Ben bir önceki pozisyonda e, geçtiğimiz haftalarda üç West Ham'lıya kadar bile çıkılabilir diyordum. Sanki yani orada değilim artık. Bir West Ham'lı iyidir. İki West Ham'lı da okey ama çok fazla da açılmaya gerek yok gibi. Çünkü hem clean sheet beklentisi konusundaki bakış açım yine düşük. Hem e, Antonio'suz bir pozisyonda skor katkısındaki beklentim düşük. Dolayısıyla West Ham'dan biraz çıkışlar olabilir bu hafta ve ben kadrom artık çok sıkıştı. Tam böyle Antonio'yu aldım. Sakatlandı. Heung-min Son vardı. Milli arada sakatlandı vesaire. Her ne kadar erken bir wildcard yapmayalım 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 desem de kendi takımımda çok sıkışmış durumda. Onu da artık değerlendireceğim. Bu Hasan Mezarcı'nın fıkrası vardı ya. Hani dedim dedim inanmadınız ne oldu şimdi diye. Yani <laughs> wildcard yapmayalım dedim dedim. Ne oldu şimdi pozisyonuna geldim. Southampton tarafında çok fazla haberleri araştıramadım fakat Che Adams neden oynamadığını anlamadım. Che Adams yedek bekledi ve oyuna girmedi. Bir sebebi varsa henüz bilmiyorum bu videoyu çektiğimiz sırada. O konuda özür dilerim. Fakat Che Adams'ın eksikliği Adam Armstrong konusunda da uyum konusunda da sıkıntı yaratıyor. Bence ikisinin üretkenliği çok daha fazlaydı. Southampton'da çok kan kaybetti olarak görüyorduk. Hem defansta kaybettiler Vestergaard, hem ileride Ings'i kaybettiler ama sanki yeni bir ahenk yakalıyorlar gibi. Southampton'da biraz daha izlemekte fayda var.
Aynen öyle, dediğin gibi yavaş yavaş toparlıyor onlar da. Göreceğiz. Ee, tek maçtaki tek olumlu şey bizim açımızdan, bilmiyorum sizin kadrolarınızda var mıydı hatırlamıyorum. Livramento'nun dört nokta bir değeriyle Livramento'nun altı puan alması bu hafta. Tuna, senin söyleyeceğin?
Coufal'la Cresswell de tabii.
Tabii.
Coufal'la Cresswell de clean sheet aldılar. Başka bir şey yok söyleyeceğim.
Evet. Tamamdır. O zaman sıradaki maçımız Watford Wolves maçı. Ee, güncel fikstürüyle savunmasını öne çıkarmıştık Wolves'un. İlk durağında Watford'u gol yemeden yenmesini bildiler. Büyünün bozulduğu gol Watford'un kendi kalesine attığı gol oldu. Sierralta attı kendi kalesine. İkinci golden sonra da ikinci gol e, sonradan giren yeni transferleri He Chan Wang. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir bu ismi. E, ondan geldi.
Martial iki asistle tamamladı maçı. E, yerini Ait-Nouri'ye kaptırabilir demiştim ben wildcard videomda. Ama bu durum Ait-Nouri'yi düşüncelerini artık başka bahara göndermiş oldu. Lakin Semedo da iyiydi. İki net pozisyonu harcadı o da. Önümüzdeki haftalarda ondan da mutlaka bir istatistik gelecektir bence. Traore yine çok etkiliydi. Her yönden Tuna'nın ve benim anlattığım gibiydi. iki üç haftadır anlattığımız gibiydi ama her yönden yine golle buluşamadı. Her yön olarak kastettiğim gol atamamasıydı.
Ee, e, orası da benim anlattığım gibi diyebiliriz.
Umutlarımız devam ediyor. <laughs> Umutlarımız devam ediyor. Traore hakkında bitmedi. Gol veya asist katkıları mutlaka gelecek. Bekliyorum. Ben bekliyorum hala. Öte yandan sonradan oyuna giren Podence vardı. Yavaş yavaş ısınıyor oyuna. Girdikten sonra etkili oldu. İkinci golünde asistin asistini yaptı Podence. Tabii ama puan yok tabii asistin asistine. E, Watford tarafında bu maç için söylenebilecek bence bir şey yok. Kötülerdi. Ozan için ilk maç heyecanı sonraki maça kalmış oldu. Oynayamadı bu maçta. Son olarak şunu da ekleyeyim ben. Wolves bu maçta on dört şut attı. Bunların beşi kaleyi tuttu. Ekleyeceğiniz bir şey var mı bu maç hakkında?
Yani Sierralta'nın durumu enteresan oldu. Sabah oynayabileceği ortaya çıkmış oldu. Normalde regülasyondan sebep oynayamayacaktı ama FIFA ile İngiltere anlaşınca bir sonraki Ekim ayı milli maçlar için oynayabilir duruma geldi ve oynadıktan sonra kendi kalesine gol atmış oldu. Belki de hiç böyle bir kural açıklamasaydı ve işte bu yasak ortadan kalkmasaydı belki de Wolves yine galibiyet alamayacaklar. Enteresan bir şey olmuş oldu Watford için.
Evet. Ve cumartesi gününün son maçı Chelsea Aston Villa. Tuna.
Hem Chelsea'nin hem Aston Villa'nın önemli eksikleri vardı. Reece James, Kante, Pulisic, Martinez, Buendia önemli eksikler. İki takım da sürekli oynayan oyuncuları. Bununla beraber Dean Smith bu sezon ilk kez üçlü deneyerek Chelsea ile daha iyi eşleşmeye çalıştı. Hem de Watkins ile X'i sahada birlikte kullanmanın bir yolunu aradığını görmüş olduk. Geçen hafta da yine çift santrafora dönmüştü. Ama savunmayı üçlüye dönmeden dönmüştü. Kulübede Traore, El Ghazi, Ashley Young, Bailey gibi oyuncular var Aston Villa'da. Bunların hepsi hücum kanat oyuncuları ve üst düzey oyuncular, top class oyuncular. Ona rağmen hücum kanatları kullanmadan bir oyun denedi. Ve aslında bakarsanız da maçın başından sonuna kadar diyebiliriz yani. Golden sonra dağıldıklarını söylemek kolay değil. Oldukça etkili bir şekilde oynadılar Chelsea'ye karşı. Yani on beşinci dakikada savunma bir an konsantrasyonunu kaybetti ve hem Kovacic'in çok ekstra bir pası hem de Lukaku'nun çok ekstra bir koşusu ve golüyle, çalımı da öyle yani orada bir kişiyi bayıltıp o şekilde sağ ayağıyla attı golü. Ve hakikaten çok güzel bir gol attı. bir sıfır öne geçti Chelsea ama maçın kontrolünü tam olarak aldığını söylemek mümkün değil. Zaten Saul de ilk yarıda tamamen döküldü. Chelsea'nin orta sahasını da yıktı diyebiliriz yani tek başına. Çünkü o sanki hala La Liga'da oynuyormuş gibi bir havası vardı yani. Belki o kadar güce ihtiyacı olmayan, belki o kadar hıza ihtiyacı olmayan bir oyun oynadı kendi kendine. Fakat Premier Lig atmosferi bunu kaldırmadı. Çok top kaybetti. dokuz top kaybı yaptı ilk yarıda.
Hiçbir ikili mücadeleyi kazanamadı girdiği. Yani bu gözle görerek söylediğim bir şey değil sadece. İstatistik olarak da söylüyorum. Girdiği tüm ikili mücadeleleri kaybetti. dokuz top kaybı yaptı. E nitekim oyuna devrede Jorginho girdi. Jorginho oyuna girdikten sonra biraz daha dengelendi oyun. Fakat yine de Aston Villa şut atmaya devam etti. Zaten maç sonunda toplu oynama yüzdeleri çok yakındı. Aston Villa'nın da şut sayısı daha fazlaydı. Watkins'i de çok beğendim. Mings'i çok beğendim. İkinci golde hata yapmasına rağmen onun da altını çizeyim. Yani ikinci goldeki hatası tatsız bir hata. Tek başına yaptığını söyleyemem. Ama beş milyon değeriyle sekizinci haftadan sonra müthiş bir fikstürleri var. sekizinci haftadan sonra da bu arada o, tam orası aynı zamanda yine bir wild card kullanılabilecek bir milli maç arası. beş milyon değeriyle Mings taçlarda bile rakip ceza sahasına giden bence önemli bir oyuncu. Oyun, akan oyunda da şut fırsatı bulabiliyor. Bir de rakip santrafora bu sefer özellikle Lukaku ile oynadığı için birebir eşleşti ve sürekli orta sahanın önüne de çıktı. Takım orada topu kazanırsa eğer, hani Gegenpress'e yakın bir şekilde rakip yarı sahanın ortalarını topu kazanırlarsa bir anda Mings'in ceza sahası içine koşular attı. O yüzden ilgi çekici bir performansı var. Şu ana kadar iki asisti de var. İkinci yarıda maç iki sıfır olana kadar da maç böyle tam olarak ilerledi. Konsantrasyon biraz düştü Villa'da iki sıfır olduktan sonra. Ön tarafı üçlediler bu sefer. Ondan sonra tatlı tatlı böyle satranç hamleleri geldi. Ön taraf üçlenip kanat oyuncuları değişince, yani kanada oyuncu alınca Aston Villa savunmadaki üçlüyü bozmadan bu sefer Azpilicueta'yı aldı oyuna Tuchel. Bunları izlemek böyle keyifliydi. İki tarafında menajerleri başka bir şeyler deneyen menajerlerdi. Yani bu her zaman çıkmıyor karşımıza Premier Lig'de yoğun görmemize rağmen. Bir hakikaten böyle bir satranca döndü bir ara oyun. Yine sonra dengeye oturdu. Ings sahada hiç yoktu, bunu söylemek lazım. Ben takımdan çıkaracağımı söylüyorum zaten birkaç haftadır bu haftadan itibaren. Onu çıkarıp Bamford'u düşünüyorum yerine. Antonio'nun kırmızı kartı biraz işleri bozdu ama ikinci sıradan atıldı. O yüzden hala benim birinci transfer outum Ings şu anda. Sonuç olarak Chelsea'nin gol yememesinin büyük bir şans olduğunu söyleyebilirim bu maçta. Villa bir otuz yedi, Chelsea bir otuz beş X G yakaladılar. Yani Villa'nın girdiği pozisyonlarda aslında daha gole yakın olduğu pozisyonlardı. Fakat skor bunun tam tersini söylüyor. Çok bariz bir fark var.
Kaleci farkı.
Maç üç sıfır bitti. Bravo. Zaten goller de öyle oldu. Çok yüzde yüz doğru bir tespit. Martinez'in olmaması işi çok değiştirdi. Mendy de inanılmaz iki kurtarış yaptı. Yani ilk yarıda zaten üç saves vardı. Şimdi bir de toplamda yaptığı kurtarışın ziyade yüzde yüz gol pozisyonlarını çıkardı iki pozisyonda. E maç üç sıfır bitti. Tatsız tabii Lukaku'nun attığı üçüncü gol de tam bir saf yetenek golü. Ceza sahası dışından çok net bir şutla atılmış bir gol. Bu hafta rol çalar demiştik kehanetlerde. Hakikaten iki, gol, iki güzel gol atmış oldu. Ronaldo ile eşitlemiş oldu gol sayısını yine. Bu hafta için konuşuyorum. Şu anda eksi puana girmeyecekseniz Lukaku'yu tutabilirsiniz. Çünkü alabilirsiniz. Tottenham ve City var rakipleri önümüzdeki iki hafta ama ondan sonra fikstürleri açılıyor. Eksi puana girmeye bence değmez. Hala çünkü başındayız işin. Ama takımda Lukaku varsa da kaptanlığı vere vere gidilebilecek bir oyuncu yani şahaneydi. Güzel maç oldu. Ben çok eğlendim. Bu bugünün en güzel maçıydı.
Lukaku da böyle yine şeylerden, kendinden küçüklerle çocuklarla top oynuyormuş gibi oynayanlardan.
Evet.
Yani o topa vuruştaki güç, öyle kendi kendine rastgele bir oyun oynuyor olması yani çok şey, ne denir?
Hakikaten öyle.
Hercai bir oyun tarzı var yani. Öyle takılıyor yani kendi kendine ve çok üstün yani diğer oyunculara göre.
Abi bak, Lukaku'nun hızında, yani diğer oyunculara göre hız farkında ve fiziğinde bir oyuncu bir tank gibi düşünebiliriz yani. O kadar o fizikte bir tankın savaş arenasındaki en hızlı araç olduğunu düşünsene.
Aynen öyle.
Öyle bir fark yaratıyor Lukaku. Yani öyle bir teknoloji olsa şu an işte bütün o savaşlar öyle kazanılırdı ya. Hani en, hem en güçlü, hem en uzun menzilli, hem de en hızlı.
Ah, evet evet.
Acayip bir şeyden bahsediyoruz yani. Adam Şahin'in keşfi gibi bir şey.
Çok ilginç.
Adam işte F on altı gibi falan bir şey, çok enteresan bir fark yaratıyor tabii. Yani diğer bütün her şeyden bağımsız. Ben bu hafta antrenmanları da biraz takip ettim. Lukaku'nun sakatlığı nasıl, hep ne olacak, ne bitecek diye. Abi, takımla uyumu da çok iyi oturmuş görünüyor. Havertz'le ilgili tespitlerim doğru bu arada. Onunla ilgili bir yorumum yok. Fakat işte Jorginho ile olan yakınlığı, teknik direktörle olan iletişimi, yani işte gördüğümüz videolardan antrenmanları özellikle takip ettim dediğim gibi. Erken döndüğü için sakat mı değil mi merak ediyordum ama bütün antrenmanlara da katıldığı için özellikle son üç gündür. Abi şahane bir uyum yakalamış gibi görünüyor. İki golden sonra da amblemi öptü.
Abi yani elin çocuğu değil ki evin çocuğu yani sonuçta.
Aa evet, Ali Koç söylemişti. Evet, doğru, Mesut için.
Ya, çevir İngilizceye.
Hakikaten öyle yani bir
<laughs> Öyle miydi? Orada da mı öyle söylem?
e, ya bir Belçikalı'nın işte bu İbrahim Altınsay da söyledi.
<laughs>
Hiç gol atmamış daha önce Stamford Bridge'de Chelsea'de oynamasına rağmen. Chelsea formasıyla hiç gol atmamış.
Hmm.
İlginç yani bu, bu kadar sahiplenmiş olması, bu kadar tutkuyla bağlı olması. Ben çok büyük beklentim var Lukaku'dan.
Ya işte şu iki haftadan sonra bence mutlaka takımlarda olması gereken bir isim.
Yani çok daha ileri çekiliyor.
Ve Chelsea'de de başka hiç kimse alınmaz. Bunu yine gördük. Tuchel yine inanılmaz bir rotasyon. Ben Hakim Ziyech'i gördüğüm için ayrıca seviniyorum. Bu ayrı bir hikaye. Hoş bu maçta çok etkili değildi. Fakat e, yani çok fazla rotasyon var. Şu anda değişmeyen herhalde bir şey kaldı. Marcos Alonso kaldı her maçta oynayan tahmin ediyorum. Belki biraz da Kovacic, Rüdiger.
Doğru. Chilwell hiç oynamadı. Bu sene kupa maçları dahil Chilwell hiç süre almadı Chelsea'de.
Evet.
Evet yani çok enteresan. Alonso gidiyordu falan, hani ne oldu? Her neyse yine değişebilir neticede. Aslında değinmek istediğim nokta hala daha hep oynayan oyuncular arasında olan Alonso bile değişmeye aday.
Tabii.
İnanılmaz bir rotasyon seçeneği var. Fakat bir tek Lukaku sabit kalacak gibi. Lukaku gol krallığı için Chelsea'nin adayı olacak gibi görünüyor. O da ayrı bir prestij.
Öyle.
Dolayısıyla Chelsea'den de başka kimse alınmaz. Gördüğün gibi Mason Mount yedekti yani.
Tabii oyun stili açısından Jorginho vazgeçilmez görünüyor ama Kante yoktu bugün.
Hı hı.
Yani Kante olsa Kante Kovacic, Jorginho Kante, işte biraz daha oturduktan sonra Saul Kante, Saul Kovacic gibi ikililer de denenebilecek. Yani şu anda sistem, tabii sistem olarak yani Jorginho
Deneyecek. Tabii tabii Avrupa maçları başlayınca deneyecek ve Kovacic de bu sene çok iyi.
Evet.
Çok güzel başladı Kovacic.
Evet, onların da maçtan sonra güzel bir sekansı vardı zaten. Böyle gittiler Tuchel'le el sıkıştılar falan. İkisi de çok mutlu görünüyordu. Çok iyi, müthiş bir asist yaptı Kovacic. Yani gol de güzeldi ama asist inanılmazdı.
Evet, teşekkür ediyorum sizlere yorumlarınız için. Cumartesi maçlarını bitirdik böylece. Bir sonraki programımızda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.